Bu arada ben buz kullanmaktan nefret ediyorum.
Sen ee, rüzgar oynuyorsun değil mi kanka?
Rüzgarcıyım kanka. Evet, rüzgarcıyım kanka. Hı hı. Aslında buz yapsam daha mı iyi olur ya?
Ya o
Buz yapsan kanka. Üçümüz de coverlı bir şekilde en en, en açık yerde bile kendimize bir yer yapabiliriz ya.
Bence de. Bence de. Okey, buzdayım.
Aynen.
Oğlum abi kendimize.
Tamam, Severny. Okey. Severny. İşaretini kaldır kanka sen.
Ben kaldırdım.
Tamam.
Haydi bakalım.
Kararsız kalmak iğrenç bir şey. Tamam, ben ön taraftayım. Belki gelen olur burayı lootlar diye buradan lootlamaya başlayacağım.
Tamam ben sola sola doğru ben başlıyorum.
İki tarayıcım da
Bot,
Bende de iki.
yok şu an.
botlardan lootlanamayacağımız için alabildiğinize beş elli altı alın abi.
Evet. Kastı buralar.
İşte ben bu evi diyorum biz tutalım tutulmadıysa.
Tamam tutalım abi. Tutalım tutalım. Bir süre tutalım çünkü şu an sayı çok iyi. Herkes büyük ihtimalle safe oynuyor abi. Fight dönmüyor.
Geliyor araba.
Araba.
Yolda. Bize geldi mantarın önünde. Helal.
Çok güzel.
Ee, canları hiç yok.
Şimdi çekiyorum. Dönmeye çalışacaklar.
Çok iyi.
Arabanın oradalar. Kili çekiyorum abi ben. Tamam o daha gelemez. Şu an üç hit attım yerde ona.
Bu arada canları çok az.
Ee, şeyde, şurada kaldılar. Şurada kaldılar bilginiz olsun.
Tamam. Arabayı biz patlatalım abi. Ya da patlamasın.
Araba yanıyor şu an.
Yansın yansın. Binerler belki, gitmeye çalışırlarsa bir mermi atarız.
Sanmam öyle bir hata yapacaklarını kanka.
Ee, ben de sanmam ama kanka ne bileyim.
<laughs> Bak şu bölge çok mantıklı şu an ama.
Şurayı alabilir miyiz?
Ben
Ama orayı, orayı onlar bile
Hızlı bir rotate.
oradan bir daha çıkamayız.
almıştır ha.
Bir daha çıkamayız. Alırız ama bir daha çıkamayız oradan.
Tamam.
Abi şöyle bir şey var. Şu safe zone belli ki üste verecek.
Okey, doğru.
Oğuzhan sen sür kanka istersen.
Sen sürsene Oğuzhan.
Tabletsin ya.
Tamam.
Bizde öyle bir kasıyor ki o pozisyonlarda anlatamam.
Yok bu alınmamış.
Ben de, ben de drop görünmüyor.
Alınmamış. Groza var.
<laughs> Ben de görünmüyor.
Groza var.
Five minutes later.
Tamam, herkes bir Toki alacak şu an ya.
Okey.
Ha,
Arka buggy.
Ee, buggy.
arkamızdan buggy.
Kafayı, kafayı yiyebiliriz.
Bayağı vurdum. Bayağı vurdum.
Bu arada buggy geldi. üç kişi değil bunlar.
Görmüyorum.
Bir yaralı şu an içeride. İçeride. Şu yan binanın içinde.
Öyle mi? Oynayalım mı ona hemen?
Tek, tek ayak sesi geliyor bana bu arada.
Tekti. Tekti.
Bu arada yan taraf da darlıyor bizi.
Sol tarafta.
Ee, gelsenize. Gel gel.
Burada, burada, burada. Cana. Altta, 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 altta.
Oo,
Altta.
Gel.
helal, harikasınız, harikasınız, harikasınız abi.
Helalsiniz.
Hop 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 hop.
Ah be!
Ay, çok açıkta
Vuralı çekti.
Yapma ama, yapma ama.
kaldın. Çok açıkta kaldın.
Abi tamam neyse. Size demiyorum bu arada, elinize sağlık. Harikasınız abi.
Dikkat et.
Oy, çato farklı yerden pikliyormuş. Gel gel. Tutarsın beni.
Bir saniye. Şöyle bir atalım.
Agalar sakin olun. Çato tamam kardeşim ya, yapma.
Tamam sensin ya.
Tamam sensin ya. Sanki buraya bomba gelecek ama ben bir üst kata çıkacağım.
Aynen bir yer değiştir. O sankin geldi.
Oho. Şu an konumumuz gayet iyi.
Biz aynı yerde durmayalım.
Alan da bizde.
Bayağı yaraladım. Yan evime geldiler.
Bayağı bir headshot'ı var. Bir headshot, iki body'si var. Ölecek şimdi al alana girerlerse. Arkadan geliyorlar.
Ee, Toki'yi aldılar. Yan Toki'mizi aldılar. Bilgin olsun.
Hadi
Yan tok.
Duydun değil mi?
başarabilirsiniz abi bak.
Tamam geliyorum şimdi
Çatı.
beş rakip kaldı.
oraya.
Fullleyin.
Boost'u fulle de en sol taraftan çıkamaz mıyız?
Ya evet, en soldan çıkmamız lazım.
Sol sollu sollu. Ama orada araba vardı. Araba geldiydi oradan. Onlar da iki kişi ama.
Ama bu e, oradan oradan sen vurdun, oradan sen vurdun.
Onlar da iki kişi. Aha. Aha bak tepede.
Ben fırlayacağım.
Tamam geliyorlar. Gel.
Şimdi.
Gördüm sağ tarafta şunları.
Sağ.
Aa, hepsini vuramadım. Canları çok az ama.
Ben de öldüm.
Aldın maçı ya sen.
Ah be. Tam atıyordum.
Alamadın mı?
Bu on saniye vardı.
Alamadın mı? Ya.
Alamadım.
Ya çok şeyde kaldık bu arada biliyor musun? Üçüncü olduk bir de ya. Çato ne yapıştırdı ya öyle. Ben bu arada Vural'a şey yaparken düşündüm. Dedim ki herhalde dedim Vural'a şey yapacaklar. Vural'ın önüne geçmeli miyim dedim. Ama ikiniz baygındınız ya. Çato çok daha iyi bir sprey çekseydi bana orada beni alır diye korktum.
Kanka yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu zaten.
Hepimiz finish olurduk.
Çok unlucky gittim ben ya.
Hepimiz finish alırdık.
üç olsaydık şurada var ya, inan öyle bir oynardık.
Evet, evet. Atladılar mı?
Çakılıyor bunlar.
Evet, biz de iniyorlar.
Çakılıyor bunlar.
Bunlarla fight atalım mı?
Biz de iniyorlar.
Yoksa Nova mı gidelim?
Yani direkt ölürsek şansımız kalmaz.
Ee, onlar döndü mü? Yok, dönmediler.
Direkt ölürsek şansımız kalmaz.
Ne yapalım?
Süzülelim bence Nova'ya.
Tamam, okey.
Okey. Evet evet evet.
Yani bir daha ilk üç şansımız kalmaz.
Şeyin üstüne düştüm ben direkt arabanın. Fişek atıldı.
İki tane fişek atmışlar.
Oy. Bence onlar military'den üç tane mi?
üç tane. üç tane.
Oğlum bunlar kim? Bir tane A V M'leri garanti var arkadaşlar. üç setleri de tamam.
İnşallah, inşallah bir tane olur kanka.
O zaman nereye alayım?
Okey okey.
Ee, şu bölge.
Ee, alanı tam ortalayalım abi. Ananı avradım, ne oluyor lan?
O ne lan?
Korktuğum altıma sıçtım, ne oldu?
O ne o ne?
Abi yapma öyle şeyler ama yani bir aleykümselam alırdım senden.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Lan kaçtı. Kolay gelsin.
Aga dolu bura, dolu bura, dolu bura.
Kolay.
Dolu bura.
Oğlum ne oluyor dedim ya. Bu evi aldım. Altıma sıçtım. <laughs> Sesleri iğrenç ötesiydi bu arada. Bak yine aklımda. Lan cinler geldi diyor.
Başkan.
Cinler geldi yazıyorlar şimdi.
Uzak geçiyor olabilir bize görünmezse ama kesin geçiyor.
Aha arkada.
Evet evet evet.
Geldi.
Arkamızdan da geldi.
Kafa atıyor. Durdu mu?
Yok gidiyor.
Bir, bir yollu da orada tarandılar.
Sanki bir tanesi durdu. Orada bir tane orada bir tane ev var ya, oradalar büyük ihtimalle onlar.
Açı yap kanka, ben bir tepe. Arka tepemizi tutmuşlar ama onlar çok açıkta.
Göremiyorum ki görsem.
Ağacın hafif solu.
Aa düşüremedim, düşüremedim. Tam arkadayım, beni tutabilirsin.
Ee,
Tamam bura boş. Bence buraya gelecekler.
İki kask iki yelek var bu içeride. İki kask iki yelek.
abi bu
Şu anda sıkmana bir şey yok abi.
Yaklaşırsa sıkalım. Yaklaşırsa.
Gözüküyor şu anda.
Alan nerede? Alana bakıyorum şu an. Hadi ya. Aa, bir tık iyi. Bir tık iyi ama çok lower'da kalacağız burada. Şurada yatışalım mı? Hadi uyuyalım.
Bence bu...
Zaten.
Şu iki yüz on beş tepeye de bakmayı ihmal etmeyin abi. Allah, ama şu alanı, şu alanı bize atarsa okey
Yani biz orayı şimdi vururuz ama gelirken vurur.
Düşürdüm.
abi. Vural!
Drop tepene düşüyor Vural.
Kanka ben, ben bir şey diyeyim mi size?
<laughs> Heh. Vururuz değil mi?
Vururuz.
Gel abi. Tamam gel gel o zaman.
Harbiden vururuz.
Gördüm.
Ha bekle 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 bekle. Drop'a gelecek, drop'a gelecek. Düşürdüm bir. Bir düştü.
Bombaladım. Ben de düştüm.
İçeri giriyor.
Solumuza gelmişler. Solumuza gelmişler.
Tamam Agiyo'yu düşürdüm.
Ben baygınım bu arada. Bu yanıma da bombalar geliyor.
Bir dakika. Bana da geliyor çok fazla bomba.
Tuttum. Koşacak mıyız? Koşuyoruz, okey mi? üç, iki,
Evet
Bir dakika cam
bir.
evet evet.
basayım.
Bas abi.
Ama sağ taraf var
Bas bas bas
Cam basayım.
bak, tekrardan söylüyorum.
bas bas.
Sağa göstermeyeceksin kanka buraya yatarken.
Tamam üç, iki, bir ilerle.
Tamam bastım şu an.
Bir bomba attım.
Sola da dikkat edin. Sol atıyor. Sol taradı beni.
Sol atıyor aynen. Oo iyiyim.
İçeride olabilir bir arada.
İçeride bu. Verebilir misin? Ee, şey
Ay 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 Yeiso gelmiş. Taşta da var ya, Raşlıya da.
Burada. Önümde önümde rushlıyor. Adım.
Arka geldi.
Arka geldi. Gazdan çıktılar. Gazdan çıktılar. Alandan çıktılar.
Nasıl ya?
Uçtu.
Abi bombaya düştüm ya.
Alan, alandan çıktılar.
Ben de ona şaşırdım ya.
Bitirmen lazım.
Harikasın.
Lan nasıl? Ölmedi mi o?
Puan az.
Ha gayret helal. Yat oraya.
Harikasın Doch.
Yat oraya Doğa.
Harikasın.
Harikasın.
Tamam. Oğlum o nasıl ölmedi Çato?
Gördüm.
Canı yok onun.
Sağ ona sıktı. Yat yere.
Helal lan.
Harikasın oğlum. Bas. Bas.
Bir can. Öldük ya.
Ah ya, reload.
Çok iyi.
Reload ya.
Çok iyi. Helal sana. Helal sana.
Çok iyisin sen. Eline sağlık kanka
Of.
Eline sağlık.
ama lütfen buz al, tamam mı? Buz al.
Eyvallah eyvallah. Sizin de elinize sağlık. Şu reload o kadar yavaş kaldı ki orada. Hız rünüm bitti.
Buzun olsaydı bir ihtimal bak.
Buzum olsaydı bir ihtimal ama buzda da şimdi hız rününün şeyinden kullanmaya çalışıyorum.
Buzun olsa
Hem beş yiyor, daha fazla yemiyor. Hem hızlı reload bu karışık saçma fightlarda. Ve şunu söyleyeceğim, geriye kalan iki maçta e, bence sniper hiç almayalım. Çift A R bence.
ben onu ben onu diyecektim de.
Çift A R bence.
O yüzden dedim ki ben ikinci ele çaktım o olayı.
Çünkü snipe'lık bir şey kalmıyor.
Aynen öyle.
Araç hiç yokmuş lan bu arada.
Tamam.
Sen görmesen abi büyük ihtimalle meftaymışız. Değilmişiz de yani koşarmışız.
Aa burada da bir
Gördük.
Aa, motor var, tamam sen direkt geç.
motor var. Sen direkt geç abi Severni'ye.
Tamam. Tamam.
Buggy var abi burada. Buggy'yi al abi istesen sen.
Tamam.
Buggy'yi işaretledim ben kendi konumumda.
Bir heh, tamam. Heh, tam onu diyecek.
Vural aldı onu.
Aa aşağı atladım yanlışlıkla. Bir tane kitim var zaten. C- şey bez basıyorum ben.
Ee, bandaj vereceğim ben sana, bandaj
Ben sana kit vereceğim.
Tam bandaj basıyorum şu anda.
dön. Kit harcamayın.
Yok yok bandaj dönüyorum şu anda. Gireyim mi şu sağımıza o zaman?
Orada olabilir. Bilmiyorum.
Tamam okey. Burası geniş abi. Ferah ferah oynarız burada.
Tamam.
Uçak geçiyor.
Bir kastı bu arada bende. Bilmiyorum sizde nasıl oldu.
Pochinki tepesi.
Şuraya ne diyorsunuz? Şuraya.
Olur ama orada düşman varsa da fight atacağız abi. Hazır mısınız? Okey miyiz?
Hazırız, yapacak bir şey yok.
Gel.
Oo çok kastı.
Varsa korku yok abi. Direkt rush oynuyoruz adam varsa, okey mi?
Aynen aynen aynen.
Tamam, okey.
Yapacak bir şey yok ölürsek de.
Veya kiliseyi de alabilirsin. Kiliseyi.
Kilisenin arka tarafları çok açık yani. Sessizce gelebilirler her şeyi bırakıp ateş ederken biz. Aa, araba geliyor buraya.
Tamam.
Aa sol araba, sol araba.
Buradalar. Geldiler.
O değil de tam zamanda aldık.
Evet tam zamanında attık.
Arkadan mermi yedim.
Kilise sıkıyor ya. Yo. Ha, sağ taraftaki
Georgopol üst kattı galiba.
Headshot'ı var. Headshot'ı var miniyle.
duvar. Şuraya bir duvar lazım. Helal. Tamam güzel. Kaskım yok artık.
Allah'ım bu ne kadar güzel bir şey ya.
Kilise var mı acaba ya?
Headshot yedi ama onlarda kar var işte. Aa kar şurada bak, kar mı var? Aa o kar doksan sekiz, dur bir dakika.
Evet.
Ulan ya bak orada almadım, burada geldi şimdi.
Evet, geçmiyor gördü.
Evet şu an kar fight'ı. Bak almayacağız almayacağız dedik, şimdi dönüyor abi.
Abi üç x.
Bence şu anda kalalım abi. Belki şansımız vardır, bize atar. Rotate atarız, sonra geri buraya gelmek zorunda kalırız.
Bence bakma yeter.
Evet üçü de, üçü de buraya bakıyor.
Bence.
<laughs>
Evet evet.
Bence bakma yeter.
Hepsi, hepsi bakıyor.
Bence hiç bakma yani, gerek yok. Karşıdakiler çatıştıklarımız.
O yüzden mi sıkıyorlar acaba?
Ş- O zaten bayağı bir bayağı bir vurdu.
Tanıdık tanı tanı şey şey tanıdık görünce arabayı sürmek gibi.
Aynen aynen.
<laughs>
Ba- bana dedi bayılma dedi. Bana düşme dedi.
Abi oğlu evet bu arada ben sadece bir bakayım dedim orada duruyorlar mı?
Çok da aha bak gene vurdu seni. <laughs>
Sonra geri içeriye kaçarken vurdu headshot'ı. Baksana kanka, sanki tahmin ediyorlar ya.
Oy! Ne o?
<laughs>
Yapma. O Steam P U B G e-sporcu yapma.
Ha öyle mi? Tamam abi desene.
Ya ya.
<laughs> Ee, şeyi alabilir miyiz burayı?
Arabamız var bizim.
Kiliseyi. Kiliseye geçelim. Kilise önünden oynayalım.
Tamam bir dakika ben bir boost basayım.
Aynen.
Aha sol.
Şu tepeye geçelim mi? Ne diyorsunuz?
Olur olur, onları oynayabiliriz.
Oo.
Barış, Barışların takım bitti. Çok iyiyiz şu an.
Arkadan arkadan mı oynayalım?
Bak bu, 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 bu
Aa gördünüz gördünüz.
Ay önümüz önümüz.
bölgeyi.
Onlar bizi görmedi galiba. Tamam onlar fightlıyor abi.
Görmediler.
Şu an görebilirler abi.
Vurdum bir, vurdum bir. Bu buzun arkasında.
Haydi.
Arabalarını aldım.
Bunlar da Türk Pro'ların takımı. Şu an birinci sıradaki takım.
Tamam. Abi safe değiliz ki. Safe değiliz bu arada. Bir dakikamız var. Boostlarımızı bir fullleyelim.
Bana yine e-smoke'çu vuruyor herhalde. Ben bandaj atacağım.
Şey soracağım. Safe'i önümüze buzlarla mı oynayalım?
Evet. Şu anda o yüz onda adam var.
Ya şu e, şu an e, ev kazanacak gibi. Yok ucu bak balkon iki.
Arabayla araba arabamızla oynayabiliriz bu arada.
Evde
Baksana.
Ay, önümüzdeki ev tutulmuş.
evde Vural. Evet evde Vural.
Bir şey söyleyeceğim. Arabamızla önümüzdeki kutuya şey oynayamaz mıyız kulübe?
Sol zayıf, sol zayıf, soldan oynasak airdrop tarafına doğru. Sol zayıf birbirlerini nakladılar.
Tamam bir dakika.
Drive-by'la la siteye girsek ya aralarına.
Tamam girsene. Şey getirsene arabayı Vural. Ben o tarafa pikliyorum bir.
Bir dakika. Çok fena sıkıyor arka bu arada.
Arabaya gidiyorum ben. Arabaya gidiyorum.
Tamam abi al arabayı.
Benim kill geldi, benim kill geldi.
Tamam.
Abi gel. Arabayla arabayla direkt şey yapacağız abi.
Drive by.
Araba fight'ı.
Ben sürmeyeyim ama, ben sürmeyeyim.
Ben sürünce de üstümdeki tehlikeli ya. Sol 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 sol.
Aşağıda galiba. Ben de düştüm.
Ben yanlışlıkla F'ye bastım. Ben artık tutamıyorum yani.
Şu an üç kişi önünde bu.
Kalk.
O üç kişi önünde.
Aa alan değilmiş. Alan değilmiş.
Öldü öldü.
Alan değilmiş.
Dördüncü olduk.
Bir şey söyleyeceğim.
Kötü değil.
Dördüncü olduk, kötü değil de sol tarafta bize dört takım sıktı. Şey üç takım sıktı. Hepsi yerde yatıyormuş fight atanlar.
Bravo. ikide iki.
Arabayı süren ben olunca hiçbir şey yapamıyorum ya.
altı sekiz puan aldık biz de. Fişek de buluruz belki.
Abi bak. Bak bu zamana kadar alan bize atmadı. Bence bu maç alan bize atacak be. Hadi be.
Adaya verirse köprüde neler yaparız var ya.
İnşallah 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 inşallah.
Ben köprüye çok güvenmiyorum abi. Karşımızdaki oyuncular Arap olmadığı için sanki dolandıramayız gibi geliyor. Kandıramayız abi.
Yemezler.
Araplar yiyor ama. Tamam, ben en en köşeciyi aldım ben.
Sakin. Dağıldım.
Şey içeridekine. Abi bulduk bu arada fişek ha. Haberiniz olsun. Bulduk bence.
Hadi inşallah.
Hadi bakalım inşallah.
Hadi.
Boş boş duruyorsun loot'ta.
Hemen gelin buraya. üç zırh var burada.
Aynen öyle.
Aa fişek buldum bir tane ben de.
Tamam, iki fişeğimiz var şu an.
Çok iyi, çok iyi. İki etti. Haberiniz olsun.
Araba buldum ben. Abi sen alanı takip et. Ee, geliyor dediğin anda durup oraya atalım abi hemen. Bizi görmemiş bile olabilirler bu arada.
Atıyorum.
At abi.
Atalım mı? Atalım. Herkes bir şaşkın.
Tamam yeter.
Ne oluyor lan burada, adam mı var? Şeyi.
Kasıyor ya, orası dolu galiba.
Burada hiç tutamam yok abi.
Dolu dolu dolu.
Sıfır tutamam.
Arabaya bindi, arabaya bindi, arabaya bindi. H S baydım.
Çok iyi. Barışlar bunlar, barışlar bunlar.
Helal. Bunlar bizim kaldırları da güzel.
Bir daha bata, body attım.
Arabayı patlattım.
Tamam. Bizim araba cover'da zaten. Vural sekizi aldın değil mi sen kucağına?
Yok kanka almadım. Dedim ya yerim hiç yok alamıyorum diye.
Unlucky. Neyse altın var ya düşerse.
Kanka zaten A V M verince skopunu da veriyor ya.
Vermeye de biliyor kanka. Ama inşallah verir.
Öyle bir şanssızlık yaşamayız bence ya.
Bu arada bu ekibi alırsak arkamızda direkt elenirler.
Evet.
Evet.
Barışlı abiler bunlar. İlk drop'a ben oynayacağım abi.
Atladı gördüm.
Sonra geldikten sonra sen de öbürünü oyna.
Tamam, okey. İlk drop safe de seninki zaten ya.
A V M verdi.
bir, iki, üçü de buraya bakıyor. Tamam çok iyi.
Tamam.
Scope.
Scope altın var kanka.
Tamam.
E bu adamların arabası da yok. Nasıl gidecek? Aa gördüm, arka tarafa gidiyorlar zaten. Arkadaki ağaç, iki yüz yirmideki ağaç benim olduğum yerde.
Aynen.
Body yedi.
Dikkat et, sen de yedin ha.
O sollu sollu gidiyor abi. Sollu sollu gidiyor. Vural araba sende kanka.
Bir kıyafetini aldım.
Şu evi alabilirsin bu arada.
Gidebilirsin.
Alan dışına gidiyoruz.
Ha, e, Egolar, Canerler şeyi vurdu.
Benim işaretlediğim eve gel.
Fiyanoid, Egoist Pati'nin takımından birine baygın yaptı.
Nereden gidiyorsun Vural?
Okey. Çaldım.
Şeyden, yukarıdan geniş al kanka. Sen çok farklı yerden gidiyorsun şu an işaretime. Vural arabayı alınca üstüne çok büyük bir sorumluluk bindi gibi hissediyor şu an. Aa soldan
Soldan araba
Yo yo hayır.
gidiyor araba aynen iki yüz yirmi.
gidiyor şu arada. Şuradan.
Sen devam et, sen devam et. Benzini bastım ben.
Direkt gidiyorum.
Gir gir.
Ne gele gele ya artık üç setiz komple. Groza falan var bende. Böyle yapmayaydın. Araba lazım olur.
Aa, benzin be
Buradan dolandırsan arabayı.
Arabayı sokacaktım ama.
Aa, araba gitti.
İçeri, içeriden, bahçeden dolandırsan iyi olur.
Araba bug'da kaldı. Şey e, garajda var mı? Garaja bir baksanız abi.
Bakıyorum.
Garajda yok. Buzla, buz ürünüyle kurtarıyorum o zaman.
Garajda motor var.
Buzla aynı. Buzla şey yapabiliriz.
Tam kurtardım ben bunu. Kurtaramadım anasını satayım ya. İnanılmaz daha kötü oldu.
Geldiniz anlatamam.
Ee, Toki'de büyük bir kill ka-
Aa yukarıdan araba. Bak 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 bak. İki araba. Arkamıza geçiyor. Kafa gelebilir.
Kafa geliyor. Beyler.
Buz açtılar oraya.
O arka sıkıyor bu sefer de.
Arka sıkıyor aynı zamanda aynen. Tepede de bir fight dönüyor bu arada.
Arkaya dikkat abi. Arkaya dikkat abi.
Arka görüyor. Arka görüyor.
Oy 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 oy. Toki fena sıkıyor.
Alan tam bizde abi. Arka tarafın bize oynaması lazım. Hiç bakma.
Evet.
Hiç bakma.
Diyor.
Birden çıktı.
Gördüm.
Solumuzda takım var. Solumuzda adam var. Görüyor. yüz doksan beş.
Gidiyorum.
Oo, çok yedim.
Birini düşürdüm önden.
Çok iyi.
Çok iyi.
Sol taraf ta- şey mi? Buzun oldalar mı yoksa ağaçta mı?
Toki'nin tam kapısının yanındalar. Üst tarafa cover at. Canları yok, canları yok, canları yok.
Sola dikkat. Sola dikkat.
Sola duvar da görebilirsin kapının kenarında.
Nerede? Nerede?
Kapının bak kapının kenarında görüyor musun?
Ben yedim iti.
Görmüyorum.
Çıkmak zorundalar. Tam kapının kenarından bakıyor. Şu şu.
Ha, bende kapı kapalı gözüküyor da o yüzden.
Çıktım ben bir tık öne.
Gaz geldi.
Tamam. Bir tık daha öne gidiyorum.
Gel sizin buzları kullanmanız lazım.
Sol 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 sol.
Sizin buzları kullan. Önümüze buz, önümüze buz.
Buz.
Sola dikkat. Hay Allah.
Bir buz daha attım.
Allah. Sola buz, sola buz Vural. Vural sola buz, sola buz.
Bir attım. Kanka dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir dakika. Atıyorum, atıyorum, atıyorum.
Ben e, Doh'u tuttum.
Tamam, çok iyi, çok iyi.
Doh'u tuttum.
Tamam.
Tamam.
Bende kapı kapalı gözüküyor.
Ustayım.
Nasıl ya? Zırhım yok.
Bir bomba atacağım. Bir öne çıktım, çıkamadım. Sol, sol, sola duvar atmanız lazım çıkıp.
Amigo bombaladı orayı.
Çıkıp sola duvar atmanız lazım.
Buzu kırıldı. Bombayı çok güzel oturttum galiba bombayı.
Tamam. Adamlar çıkacak oradan. Bir dakika, çok sıkıştık.
Sol taraf.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi gidiyoruz.
Hadi oğlum.
Yakınlar.
Bomba geldi.
Vurdum bayağı. Canı az oldu. Helalsin.
Canı yok, canı yok, canı yok.
Cam basıyorum.
Geldim yanına Doh.
Bir düşürdüm, diğerinin canı yok. Rushlayamaz.
Tamam, bir dakika, cam basıyorum.
Bomba geldi, uçtuk.
Yok bir şey yok, bir şey yok.
Uçmayız. Ay dibimize geldi. Dibimiz, dibimiz.
Ay uçtuk.
Uçtuk, bomba geldi.
Anla ki bomba ya.
Çok güzel vurdum.
İkinci olduk. Of.
Nasıl düşmüyorsun ya?
Kimler kazandı? Barışlar mı kazandı?
Galiba evet.
Önümüz kimdi bilmiyorum ki ben.
Birleşimiz var sadece. Evet abi.
Evet.
Ne oldu şu anda durum? Onların çok mu kilo var?
Büyük ihtimal ikinci bitirdik.
Büyük ihtimalle ikinci ya.
Büyük ihtimal ikinci bitirdik.
Ya hayır, ne olur öyle olmasın ya. Lütfen. Abi hayır, önümüze buz koyuluyor, sola ben koyuyorum. Yani tam bir inşaatçı mantığıyla çalıştık.
Evet.
Güzel çalıştık ama öbür bomba ya bak şu anda ben çok fazla buz oynamadığım için şeyi akıl edemedim
Evet, evet, evet.
Ben de hiç oynamadım.
mesela.
Ben de
O o bomba
Cana bakın
size verdim hep
o bo
ya.
bir şeyleri.
o bomba geldikten sonra ben sağ tarafıma buz atabilirdim mesela.
Kimle ölmüşüz bu arada? Barışlara mı?
Barış abi bomba attı. Üçümüzü de yok etti abi. Vural ben dedim ki orada be, be, beni
elli dört, on dört.
Heh.
beni blokladın ya kanka. Dedim ki herhalde aha gittik sıçtık.
Heh.
O kapının
Abi
Ben de orada
önünde.
ikinci
gittik dedim kanka, aynen.
olduk büyük ihtimal. Birinci Barışlar oldu, ikinci olduk büyük ihtimal.